Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Birlikte 4 kişilik oyun oynuyoruz.
birlikte oynayacağız.
Kim kazanacak bakalım.
Evet. Bu neymiş?
Aa, 2.
Ah! <laughs>
Of iyi.
Ay.
Anam.
Yapacağım.
Ah, iyi.
Ya ama. Ah. Ne oluyor?
Yoruldum. Yapmayın.
Arkadaş.
Ben kazandım. Bu arada ben yeni arkadaşım.
Ama ben 3 oldum. Bana ne? Ben 3 oldum.
Tamam sen 3 3 3'üz.
Ne? Ne göbek atladı o.
Yuppi ben kazandım bir.
Aa.
Sen seçtin. Aha ben kazandım yine arkadaşlar. Ben maviyim bu arada. HUJF miydi? Neydi ismini?
Hufrece.
Hufrece'de kırmızı. İlk ben başlıyorum dur.
Hadi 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 hadi.
Ya suya düştüm. Sıra tekrar sendeymiş. Sıra sendeymiş.
Şöyle yapalım. Ama aşırı cidden aşırı.
Hufrece'nin bu arada 4 kişilik ilk çektiği video.
Şu anda biz 2 kişiyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yuppi ben 50 puan aldım. Şu an HUFRJ 0.
Ama bana zor geldi Allah.
Bu arada arkadaşlar yeni bir video yükleniyor. Yüklendi. Onda Hufrece'nin isminin değişmesini yazacaksınız.
Ya
Daha onu yüklemedik.
hayır değişmesin arkadaşlar lütfen. Ben kendi ismimden memnunum.
Değişecek desinler değişmesini isteyenler, değişmeyecek desinler değişmesini isteyenler.
Arkadaşlar benim ismim arasında ben alacağım.
Ha.
Aa, orada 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 orada.
Olamaz.
Olamaz olamaz. Ben de
Arkadaşlar ne biçim oyun seçmişsiniz ya?
Aynen ya. Ya alınmıyor. Alınmıyor. Alınmıyor.
Burada gitsen burada çekiyorum. Ne biçim oyun bu? Bak burada çıktı.
Alınmıyor, alınmıyor, alınmıyor.
Hoppi ben kazandım.
Şu anda arkadaşlar bir videonun... Oha ya. Oyun kaçıyor. Çok iyi.
Arkadaşlar ben onum. Acaba bir kere kim kazanacak?
Ben kazandım.
Bir daha oynayalım mı arkadaşlar sizce?
Oynayalım.
Yağmura ben sana aşık olduk yeniden.
Yine reklam çıktı.
200 altın vardı. Şimdi araba.
Şimdi hayır öyle değil canım benim. Tekrar eve gidiyoruz. Böyle kupalardan şöyle iki kişilik çiz. Şöyle şu kupayı seçeceğiz. Dur şunu alacağımız kesin.
Arabayı seçelim.
Şunu da alacağımız kesin.
Ya zor zor seçiyorsun ama sen. Ya Ecrin hep aynılarını seçiyoruz ya.
Ya bak <laughs> hep aynı değil. Farklı farklı seçtim bu sefer. Anam. Anam.
Ben birim.
Ay bana geliyordu az daha. Yappi arkadaşlar.
Ya ama ben ilk de bu oyunu kazanmıştım. Kendimi öldürüyorum abi.
Çok kayıyor. Yuppi.
İnşallah kendini öldürür.
Yuppi.
Ya ama bakma.
Çok bağırıyor arkadaşlar. Kulaklarınızı kapayın.
Aa disco.
Ben kazandım arkadaşlar.
Ne ara lan?
<laughs> Arkadaşlar.
Oğlum şu anda çıldırmak üzereyim. Bu ne? Bu ne be?
10-50. 56.
Pardon. Ben kazandım. <laughs>
Arkadaşlar 2-0. Sıra bende. Nasıl, ne yapılıyor? Diyelim bu.
Aynılarını buldu.
Zor. Yeşil mavi yeşil mavi yeşil mavi.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Tamam. Bulamadı arkadaşlar. Ya sıra bendeydi. Niye alıyorsun benim hakkımı?
Allah pardon ya.
Ben de seninkisi alırım o zaman. Al.
Al, al, al bunu. Sen bir daha almak yok.
Of. Sıra bende. Akıl oyunu arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar yanlış çıktı Feyza. Aman.
Aman nefes ya.
Feyza benim kardeşim.
HUFRJ. HUFRJ.
Her zaman, her seferinde bunu tıklıyor bu arada arkadaşlar. Allah'ım ya. Uf, çok iyi çıktı. Of ya. Arkadaşlar çok zor bu oyun. Sıra bende. Hayır, maviyim ben.
Ay doğru ya, unuttum. Sen de benimkinden bir tanesini seç.
Ay ben açtım.
Yes! Bana puan kazandırdı.
Ha.
Kırmızı benim ya.
Çok güzel çıktı. Yine sıra bende. Canım çekil, çekil. Bak şuradaydı mavi. Mavi şuradaydı.
Ya kafamı karıştırıyor ya. Gerçekten onu hatırlamıyor musun? Allah. Ben onu biliyordum.
Ay ama yapamadım.
Bana puan kazandırdın canım. Teşekkürler. Çok teşekkürler ederim. Sen benimkini yaptın.
Ha unutmuşum. Hadi tekrar ben tıklıyorum.
Ya of! Bende sıra. Bende sıra. Hı. Bu sefer. Oğlum bendeydi.
Ha unuttum.
Ekran mavi olduğu zaman sende, ekran kırmızı olduğu zaman bende.
Ha doğru.
Şans. Ya benimkini yapmışsın.
Hayır. Çek.
Ben daha fazlayım. 10.
Ama yine ben öndeyim arkadaşlar.
Ben kazandım. Boş ver.
Bitirdim mi?
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek dileğiyle.
Çok seviyoruz.
Bay bay.
Ay.